Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kurabiye tarifi vermek istiyorum. Hem görüntüsü hem de lezzeti muhteşem bir kurabiye tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle kurabiyemizin şerbetini hazırlayacağız. Bunun için bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı suyu uygun bir tencerenin içerisine alalım ve bir taşım kaynattıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Vermiş olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim standart su bardağı. Şerbetimi ocağın üzerine aldım ve kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika daha kaynatalım ve ocaktan alalım. Daha fazla kaynatmanıza gerek yok. Kenarda soğumasını sağlayalım. Şerbetimiz kenarda soğurken biz de kurabiye hamurumuzu hazırlayalım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış katı yağ ya da tereyağını uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir adet yumurtanın tamamını ilave edelim. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı da ayçiçek yağı ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz milim küçük çay bardaklarından. üç yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde de kakao ekledim. Bir paket de vanilin ilave ediyorum. Ve bütün malzemelerimi bir spatula yardımıyla homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekliyor olacağım. Oraya da göz atmayı unutmayın lütfen. Sonrasında yavaş yavaş ununu ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Bir pakette kabartma tozu ekledim. Ve hamur ağırlaşana kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda üç su bardağına yakın un kullandım. Unu her zaman söylediğim gibi yavaş yavaş eklemekte fayda var. Her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. O yüzden un miktarı aşağı yukarı değişkenlik gösterebilir. Evet, içindeki spatulayı artık çıkarıyorum ve elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurun kıvamını sizlere birazdan göstereceğim. Hamuru çok kolay bir şekilde toparlanıyor. Dediğim gibi çok fazla da un takviyesi yapmayın. Vermiş olduğum ölçülere uyarak hazırlarsanız ortaya muhteşem bir hamur çıkacaktır.
Evet, kurabiye hamurum artık hazır. Şöyle bir parça alarak elinizle yuvarlayın. Eğer kolay bir şekilde yuvarlanıyorsa artık kurabiye hamurunuz tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kolayca şekil alabiliyorsa artık tamamdır. Artık şekil verme kısmına geçebiliriz. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimle yuvarladıktan sonra üzerine hafif dokunuyorum. Birazcık yayılmasını sağlıyorum. Sonrasında yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Çok fazla dip dibe koymayalım. Biraz kabaracak çünkü. O yüzden kabarma payı bırakalım. Bütün hamurumuzu aynı şekilde yuvarlayıp tepsiye dizmeye devam edelim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kurabiyelerimin hepsini hazırladım. Şimdi fırınımızı mutlaka önceden ısıtıyoruz. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında yaklaşık yirmi dakikada pişecektir kurabiyelerimiz. Üzerleri böyle çatlayacak. O zaman zaten piştiğini anlarsınız. Mutlaka önceden ısıtılmış fırına veriyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, artık kurabiyelerim fırına girmek için hazır. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırınıma veriyorum ve yirmi dakika sonra kurabiyelerim pişmiş olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çatlamışlar. İnanılmaz güzel, mis gibi de kokuyor. Ve fırından alacağım. bir iki dakika bekleyeceğim. Çok fazla değil. Sonrasında şerbetle buluşturacağım. Evet, kenarda önceden kaynatmış olduğumuz şerbetimiz vardı. O tamamen soğudu. Onu derin bir kabın içerisine alın ki rahat bir şekilde kurabiyeleri içerisine batırın. Evet, bu şekilde bir çatal yardımıyla arkalı önlü içerisinde şöyle dört beş saniye bekletip e, iyice şerbetini süzdürdükten sonra servis tabağına alabilirsiniz. Eğer daha yumuşak ve daha ıslak olmasını istiyorsanız e, on saniyede içinde bekletebilirsiniz. Ama böyle hafif nemli olmasını istiyorsanız içerisinde böyle dört beş saniye tutmanız yeterli olacaktır. Bu işlemleri mutlaka sıcakken yapıyoruz arkadaşlar. Kurabiyemiz yaklaşık fırından çıkınca iki dakika bekledi. Çok fazla değil. Şu an hala kurabiyelerim sıcak. Şerbetim de soğuk. Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet, bu şekilde bütün kurabiyelerimi ıslatacağım ve hepsini servis tabağına aldıktan sonra yaklaşık şöyle bir iki saat dinlendikten sonra kurabiyelerimiz artık hazır olacak. Evet, artık son kurabiyelerimi de batırıyorum şerbete. Kurabiyelerimin hepsini bu şekilde hazırladım. Üzerini süslemek için ben toz yeşil fıstık kullandım. Dilerseniz Hindistan cevizi kullanabilirsiniz veya benmari usulü eritilmiş çikolata kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. E, tabii bu e, orijinal fıstık değil arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Kendi hazırlamış olduğum e, çakma Antep fıstığı. Bunun da tarifi kanalımda var. Gördüğünüz gibi e, gerçek e, Antep fıstığından hiçbir farkı yok. Çok da lezzetli oldu ve çok da güzel görüntüsü oldu. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimin hepsini hazırladım. Ee, inanılmaz güzel görünüyorlar. Lezzeti de muhteşem arkadaşlar. İster e, misafirleriniz için, ister çay saatlerinin yanında ikram edebilmek için, e, ister gün sofralarınız için hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Bir de sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçi böyle hafif nemli, çok güzel, harika bir kurabiye. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.